Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsü nasıl bozulur onu anlatıyorum. Papaz büyüsü kişiler tarafından yapılan ağır bir işlemdir. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde etkileri üzerinizden gidecektir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsizdir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi ya da yirmi beş gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, rahatsızlıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında, Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.